Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Ben Ezgi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arabada videoyu açtık çünkü şu an saat 9 falan. Benim saat 9.30'da da kuaför randevum var. Sizinle birlikte şu an kuaföre gidiyoruz. Niye sabahın körüne randevu aldın diyecek olursanız, kısıtlı zamanımız olduğu için dedik hani bugün son günümüz, yarın artık İstanbul'a dönüyoruz. Gün bitmesin, kuaförde zaman geçmesin, hani geçip gitmesin istedik. O yüzden ben sabah erkene bir randevu aldım. Şimdi gideceğiz, saçları kestireceğiz, bir de renk yapacağız. Bilmiyorum nasıl bir şey olacak. Kafam birazcık karışık. Artık bana şans dileyin diye düşünüyorum. Tabii ki de saç videolarını, saç kesim videolarını, saç değişim videolarını siz de çok seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum. Buradayken yine böyle bir video yapmak istedim. Süresi ne kadar olur, neler çekerim orada hiçbir fikrim yok ama umarım şimdiden videoyu beğenmişsinizdir ve hala olmadıysanız kanala abone olmuşsunuzdur. Haydi o zaman. <laughs> Ayarlayalım aynalarımızı, hop kemerimizi takalım. Sizi kapatacağım birazdan çünkü sizi sabitleyebileceğim herhangi bir yer olmadığı için arabayla giderken kamera sürekli olarak düşüyor. O yüzden arabamız da birazcık ısınsın. Ve benim kapım açık kalsın ama, tamam mı? Heh. Evet. Haydi bakalım. Arkadaşlarım, Kürkçü dükkanına geri döndük ya. İstanbul'dan da Burhaniye'ye saç kestirmeye gelmedim demem yani. Saçlarımın haline bakın. Çok güzel bir şeyler yapacağız şimdi. Ben de nasıl olacak bilmiyorum ama güzel olacak. Haydi bakalım. Böyle de iyi, bu açı da iyi. Aynen.
Boyamızı koyuyoruz.
Evet. Saçlarım gerçekten harika.
İşlem kesiyorum.
Önce boya sonra kesim olacak değil mi?
Evet. Önce boyayacağız.
Keseceğim saçıma niye boş boşuna boya yapıyorsun peki? <laughs>
<laughs> O da mantıklı. Tekrar yıkamayalım diye.
Tekrar yıkamıyorum.
Çok da fazla kesmeyeceğiz ama.
Keselim, kesen bakarsın. <laughs>
<laughs>
Benim ki keselim. Şu kadar keselim.
Buraları boyamam ben.
<laughs> Şimdi bir de hep kestiğimizde saçımı hep düz öyle kesiyorduk ya.
Evet.
Şimdi dalgalı olunca. Açsam mı o fotoğrafı? Ya bu kakülleri ne yapacağız?
Olur.
Tekrar kakül kısaltayım mı sence?
Yani bu biraz sabır işi istersen.
Ben bu kakülleri hiç kullanamıyorum şu an.
Kullanamıyorsun değil mi?
Hayır.
Bir hevesle kestik. <laughs>
Evet ya. Ya tekrar mı keseceğiz? Ne yapacağız?
Uzatacağız.
Keselim.
Keselim mi?
Keselim mi? Çünkü şimdi boyayacağız ya, ben nasıl şekle sokacağım?
Nasıl kullanamadın mı hiç?
Yok, kullanamıyorum. Hep gözümün içine giriyor. Fön de çekmiyorum.
Uzuyor ya. Dalgalı.
Evet.
O zaman önleri nasıl boyayacağız?
Bak ne güzel duruyor kızın kakülü.
<laughs> Önlerin hepsini beyaz boyayalım şey gibi.
Olmaz öyle.
Nasıl yapacağız ya? O zaman önleri kakül yapmayacaksak benim kullanabileceğim şekilde kesebilir miyiz işte?
Şu anda yani kısa olduğu için bir veremeyiz ki. Arkasına renk yapacak mıyız?
Yapalım. Yapalım anasını satayım.
Mor.
Nasıl istiyorsan.
Ne oluyor?
Kafana göre yap. Ben sana güveniyorum.
Çok fazla açmıyorum. Kulak hizasında enseye.
Hı hı. İşim var. Tamam, haberleşiriz. Çok heyecanlı arkadaşlar. Bu keratin bakımı ne oluyor?
Keratin bakımı saçımızın ana maddesi aslında keratin.
Hep diyorlar ya keratin bakımı, keratin bakımı yani.
Evet. Çok güzel bir sistem aslında. Saçımızın kaybetmiş olduğu keratini biz geri yüklüyoruz.
Saçımız niye keratin kaybediyor?
Saçımız boyadan, ısıdan, düzleştiriciden, güneşten, denizden, tuz yani.
Ha.
Tuz olan her şey veya yıpratıcı olan her şey saçımızı bir nevi çökertir.
Ha.
Hani mesela kırıklarımız çıkıyor ya, onun 3 katını 4 katını daha çok boya öyle zarar veriyor aslında.
Evet.
İnceltiyor saçı.
Ha.
Bu saça botoks etkisi veriyor ve orayı tamir ediyor. O kırılmış olan yerleri tamir ediyor.
Yumuşatıyor yani bir nevi saçı. Sert böyle keçe gibi olmuş saçı yumuşatan bir şey mi?
Aslında evet, keçe gibi olmuş saçı yumuşatıyor. Yani saçı yapılaştırıyor tamamen.
Ha.
Mesela kıvırcık bir saçı sağlamlaştığı zaman ne olur? Düzleşir, sağlamlaşır.
Evet.
Aslında sağlamlaştırıyor. Düzleştirme değil de sırf sadece sağlamlaştırıyor.
Ha.
Yani bakım amaçlı.
Anladım.
Ama keratin bakımı tamamen çok faydalı. Ama doğru ürün, doğru şey kullanırsan çok güzel olur.
Tabii. Benim çok çabuk yağlanıyor mesela saçım.
Çok güzel bir şey.
2 günde hemen yağlanıyor.
Çok güzel bir şey. En güzel bakım kendi yağsıdır zaten.
Evet.
Yani evet, diğer bakımları da kullanmak gerekiyor ama en güzel bakım odur.
Ben sürekli şampuan değiştiriyorum.
<laughs>
<laughs> Deniyorum. Hangisi güzel kokuyor acaba?
İşte o çok yanlış.
Evet.
Saçın tamamen anatomisiyle oynuyoruz.
Doğru.
Düzgün bir şampuan, gerçekten hani profesyonel bir anlamda bir şampuan şey yaparsak daha güzel olur.
Aynen öyle.
Alakalı. Geçmiş olsun.
Evet. Bekliyor muyuz şu an?
Bekliyoruz.
Arkadaşlar bekliyormuşuz.
<laughs> Önde de fazla atmadım sadece. Bir tane attım.
Evet.
Onlar hem doğallık verecek.
Aynen. Aynen. Haydi bekleyelim o zaman. Arkadaşlarım Kerkayas çok kıskanç biri olduğu için dayanamadı geldi. Hemen benim kuaförüme çöktü. Saçlarını kestirecekmiş. Size şov ya.
İlk defa ama. Benim ilk defa bayan kuaförüm.
Tıraş oluyor.
Saçları onun da çok uzadı da İstanbul'da bir türlü beğenemiyor gittiği berberleri. Buraya gelmişken o da kestireyim bari dedi. Şeyler var ya böyle YouTube'da videolar, Hindistan'da falan gidiyorlar berbere. Adam masaj <laughs> falan yapıyor ya, maskeler bir şeyler.
Dövüyor falan.
Erkek berberlerin hepsinde var mı öyle muhabbet bu arada? Sen de gittiğinde yapıyorlar galiba bazı yerlerde.
Ya her yer değil ama.
Çok yakışıklı oldular.
Güzel mi?
Güzel. Daha düzgün uzuyor değil mi böyle kestirince?
Hem şekilli oluyor yani. Kendine şekil de veriyor.
Tabii.
Evet. Abi eline sağlık.
Yani güle güle kullan.
Gayet iyi.
Beğendin mi?
Güzel. Sen ne diyorsun?
Bence de güzel. Derli toplu oldu işte. Daha güzel uzar böyle.
Ben bir daha bu şekli veremem.
<laughs> Pardon.
Evet.
Kaç yıl sonra yeniden boyattım saçımı. Bayağıdır boyamıyordum değil mi ben saçımı? Çok olmuş.
Evet.
Bana sarı hiç gitmiyor ya.
Evet, sarı gitmiyor sana.
Hiç gitmiyor, hiç.
Ben de sevmiyorum. Bir kere yapmıştın ya.
Sarı. Evet, hiç yakışmıyor yani. Bunun bir tık daha açığını bile yapmıştım ya, olmuyor. Sarışın isteyen arkadaşlar.
Şey mi yapsak ya böyle, şimdi orası mor ya. Bir tarafı pembe, bir tarafı mor.
Mor mu?
Ha, araya böyle bir iki tane de pembe mi atsak acaba?
Olabilir.
Hani bu öne attık ya bunlardan.
Evet.
Arkalara da böyle aralara. Nasıl olur?
Güzel olur.
Yani. Sağa sola saçım şey oldu.
Ha.
Kurutuyor muyuz Osman Bey burayı?
Kesime hazırlıyorum.
Kesime. Daha çok var mı?
Ya sen de biraz.
Aynen. Aynen. Güzel oldu bence.
Tamam.
Gayet iyi oldu.
Şimdi kesiyoruz.
Evet. Yine kısacık. İlk defa ıslak keseceksin ha benim saçımı.
Valla.
Evet, hep kuru kesiyordum. Aynen şuralarda tam bu küpemin biraz aşağısına kadar. Şöyle.
Çok az, fazla değil, çok az bir şey. Aynen, süper, bu iyi. Ya olmaz. Zaten kısa kesildiğin zaman bir daha uzatmak istemiyorsun.
Evet evet.
O şey var. <clears throat> Zor uzatıyorsun yani.
Doğru.
Bir ara boyumuz var. Ara boyu geçene kadar sabır.
Aynen.
Bazen taşı kırılıyor böyle yani. Yeter diyor artık.
Tabii tabii sıkılıyorsun ya aynı saçtan.
Bir şey diyeyim mi? Arkadaki sarılar da böyle hafiften lilafsı olmuş.
Kötü mü duruyor?
Yok, kötü durmuyor.
Ha.
Güzel duruyor. Roz renkler olmuş aslında.
Ha iyi.
Bizde kötü saç çıkmaz. <laughs>
<laughs> Boşuna gelmiyoruz deyip buradan kanlı bıçaklı.
Değil mi?
<laughs> Evet ya.
Bu kesim senin için <laughs> tasarlanmış diyebilirim.
Gerçekten mi?
Gerçekten diyorum. Yani çok tatlı duruyor.
Ben çok seviyorum bu saçı ya.
Yakışıyor size yani.
Evet. Kat kat sevmiyorum ben. Aslında kat kat daha volümlü gösteriyormuş saçı ama.
Kafa yapısı da çok önemli. Kafa yapınız da çok güzel.
Tabii. Evet. <laughs> Kafam çok iyi.
Aynen. <laughs> Evet. Gerçekten çok güzel. Keşke benim olsa. Her şeyde kendime pay çıkartırım. <laughs> Eşinizin saçı sizin kafanız.
Ay onun da saçı keçe gibi ya. Ne kadar kalın telli.
Beyaz ya, o yüzden sertleşiyor.
Ay keçe gibi saçları var.
Benimki daha güzel. <laughs>
O nasıl oluyor? Bir kere ekince bir daha
Dökülmeler yaşıyorsun.
yeni dökülüyor mu?
Yaşıyorsun. Tabii tabii dökülüyor. Ömrünü uzatmış oluyorsun yani.
Normalde iki seferde yapıyoruz senin saç kesimini.
Hı hı.
Ama bu sefer <laughs> tek seferde.
En güzeli oldu bence.
Ne?
Zeynep, çakma Zeynep Bastık oldu.
Boşandı.
Kimle evliydi be?
Vallahi bilmiyorum orasını ama evlendi. Bak dedikoduya bak şimdi. <laughs>
Bak <laughs> ben bilmiyordum evli olduğunu da şey. Yok yok, merak etme, ben güzel edit yaparım. <laughs> Hepsini olduğu gibi koyacağım Osman'cığım artık. <laughs> Kaküllerimi de keselim hadi.
Evet.
Elim kestik.
Yok, elime kıl girdi. Vallahi bak.
Ana morlar nasıl şey oluyor alttan. Vay be.
Evet, kurutuyoruz.
Vay anasını. Şimdi kuruyunca rengi daha iyi belli olacak arkadaşlar.
Evet, araba nerede?
Aa, altlarda.
Daha böyle genç gözüktü.
Evet evet ya.
Tatlış bir şey oldu.
Evet. Zaten hemen uzayacak.
Yüzünüze çok yakıştı.
Hemen uzar şimdi 2 haftada şuralarıma gelir yine geri.
Acı ya. Bir senedir saç uzamıyor.
Evet, çabuk uzuyor. <laughs> Benim çabuk uzuyor. Tatlış oldu. Fön çekilecek arkadaşlarım şimdi. Kısacık saçlarım. Arkadaşlarım saçım bitti. Sürprizli bir saç oldu. Şöyle kaldırsam görünüyor herhalde. Aradaki renkler. Altlar böyle morlu.
Evet.
Ben göremiyorum, siz görüyorsunuz arkalarına. Önde böyle oldu. Çok teşekkür ederim. Ben çok sevdim. Siz de beğendiyseniz aşağı mutlaka yorumlara yazın.
Arkadaşlarım, gözüme güneşler giriyor. Arabalı, sohbetli şeyler. Evet. Arkadaşlarım, gün ışığı vuruyor şu an saçlarıma. Arka kısımları, alt kısımları mor. Neden alt kısımlarını mor yaptın, ön kısımlarını niye yapmadın diye sorabilirsiniz. Şimdi önlerin sadece şöyle ufak bir kısmını gördüğünüz gibi açık beyaza yakın bir renk, sarımsı bir renk yaptık. Ön kısımları biliyorsunuz müdahale etmesi daha zor oluyor. Yani şöyle ki ben bu saçı komple açtırmam gerekecek. Saçıma komple işlem yaptırmam gerekecekti onun için. Ve çok yıpratıcı bir süreç. Ben daha önce saçlarımı çok renkli çok kullandım. Mor zaten saçlarım uzunken çok kullandığım oldu. Yani akıyor, sürekli boya istiyor ve sürekli açma isteyen bir işlem. Altları yaptırmamın nedeni hani birazcık benim için kolay olur. En azından altlar aktığı zaman da daha hoş böyle bir lilamsı, leylakımsı bir renk alıyor. Ben o rengini de çok seviyorum açıkçası. O şekilde kullanmayı da çok seviyorum. Böyle bayağı bir kısa kestirdim bu sefer gördüğünüz gibi. Benim de biraz gözüm zor alıştı. Yani <laughs> dudağımda da bir şeyler kalmış yine. Evet. Yani dombilik dombilik yanaklarım iyice böyle pörtlemiş gibi geldi ilk başta ama ondan sonra gözüm alıştı hemen. Biraz tabii yüzümde boyalar falan var. Onlar artık çıkar zamanla. Yani ben mesela şu an görüyorum. Saçımı şöyle topladığım zaman alttan bu şekilde morları çıkacak ve bence çok tatlı duracak. Hani şöyle falan da toplayabilirim. Şöyle kullandığım zaman şu açık renkleri öne alırım. Ya bilmiyorum, bence değişik, gayet farklı bir saç olduğunu düşünüyorum. Tek renk, o yüzden komple hepsini boyamak istemememin nedeni o. Herkese editten selam arkadaşlarım. Ben videonun sonunu çekmemişim. Çok akıllı bir insan olduğum için sizin bu izlediğiniz saç kesim videosunu yaparken aynı zamanda son günü de vlogluyordum. Görüntülere bir bakıyorum, bir vlog var, bir şey var falan. Bu videonun sonunu ayrıca çekmeyi unutmuşum, atlamışım yani, kusura bakmayın. Biz İstanbul'a döndük. Bu arada geçen gün takipçilerimden bir tanesi Kerkayas'la karşılaşmış. Dilek'ti sanırım ismi. Selamlar buradan Dilek'cim, Kerkayas'cığım bana selamını getirdi. O da hatta demiş siz ne ara döndünüz İstanbul'a diye. Biz döndük İstanbul'a gördüğünüz gibi. Zaten 4 günlüğüne gitmiştik. Saçlarımın şu an biraz pis yağlanmış. Video için, sizin için önleri az önce düzeltilmiş hali bu şekilde. Biraz fazla kısa oldu bu saç. Gördüğünüz gibi alttan morlar çıkıyor. Şu öne attığımız renkler de buradan hello diyor. Zaten videoda da söylüyorum, ilk kestirdiğimde böyle bir iyice dombilik dombilik yanaklarım çıkmış gibi hissettim diye. Ama sonradan alıştım. Yani makyajla ve güzel şekle girdiği zaman çok tatlı duruyor. Geçen gün arkadaşlarımızla da görüştük. Onlar da çok beğendi. Arkadan falan da bu şekilde duruyor. Kısacık bir saç. Zaten çabuk uzuyor benim saçlarım. Videoda 1000 kere söylemişimdir. 2 hafta sonra falan yine eski haline geri gelecektir diye tahmin ediyorum. Yazlıkta çektiğim bir video daha var izleyeceğiniz. O da muhtemelen pazar günü gelecek. Bu hafta videoyu üçledim. Siz ama hala izlemediyseniz kanala gidip diğer videolara Bir göz atabilirsiniz. O yüzden şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, hala olmadıysanız tabii ki kanala abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Belki Instagram'a bir Reels bir şey yaparım. Ne zamandır bir sürü şey yapacağım arkadaşlarım. Hiçbirini yapamıyorum. Üstümde bir atalet, miskinlik, uyuma şarkısındaki üstümdeki ataletimi atamıyorum. <laughs> Allah aşkına biriniz bana el atın, şu ağırlığı şeyi çekin üstümden yani. Bilmiyorum. Gerçekten kendimden nefret edecek hale geliyorum vallahi. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Zaten 2 gün sonra görüşürüz muhtemelen. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.